Bir tane mikrofonda sıkıntı olur. Arkadaşlarımız uğraşır. Oluyor böyle şeyler. İnşallah bir dahaki sefer arkadaşlarımız birazcık daha dikkatli olur. Böyle kendileri de heyecanlanmış oldu. Değerli demiryolcu kardeşlerim, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, yüksek hızlı tren istasyonumuzdan, garımızdan seyahat edecek kıymetli vatandaşlarımız, Cumhuriyetimizin 100. yılında ve Türkiye yüzyılının ilk senesinde devlet demiryollarımızın kuruluşunun 167. yıl dönümü vesilesiyle sizlerle birlikteyiz. Ülkemizin dört bir köşesinde, istasyonlarda, hat boylarında, tren üstünde aşkla çalışan, makinistinden tren şefine, kondüktöründen gar şefine, işçisinden memuruna, büyük demiryolu ailesinin her ferdine buradan saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Değerli arkadaşlar, demiryollarımız 1856 yılında İzmir-Aydın hattında ilk rayın döşenmesinden bu yana milletimizin sevinçlerinin, acılarının, ayrılıklarının ve kavuşmalarının tarihini bağrında taşır. Anadolu topraklarının son 167 yılına şahittir. Geçen yıllar boyunca yalnızca yük ve yolcu taşımamış, birlik ve beraberliğimizi sağlayan, bizi biz yapan değerlerimizi de vagonlarında yük yapmıştır. 1950'li yıllardan itibaren duraklama dönemine giren demiryollarımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti hükümetleri döneminde ulaştırma politikaları içerisinde yeniden devlet politikası haline gelmiştir. Değerli misafirler, son 20 yılda demiryollarına yaklaşık 880 milyar lira yatırım yaparak hatlarımızın tamamını elden geçirdik, yeniledik. Büyük yatırımlar, iyileştirme, yenileme ve kalkınma hamlelerini gerçekleştirdik. Böylece demiryollarımız üstündeki ölü toprağını atmış oldu. Tarihi İpek Yolu'nu canlandırılmasını amaçlayan Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattını inşa ettik.
Bu projeyle birlikte Asya ile Avrupa kıtaları arasında kesintisiz demiryolu ulaşımını mümkün hale getiren Marmaray ile Londra'dan Pekin'e kadar en güvenli, kısa ve ekonomik uluslararası demiryolu koridorunu oluşturduk. 2003 yılında yaklaşık 11.000 kilometre olan demiryolu uzunluğumuza 2023 yılı itibarıyla 2250 kilometresi yüksek hızlı tren ve hızlı tren hattı olmak üzere yaklaşık 3000 kilometre ekledik. 14.000 kilometreye yükselttik. Yüksek hızlı trenlerimizle konforlu, hızlı ve modern seyahat hizmetini doğrudan ve dolaylı olmak üzere 19 ilimize ve nüfusumuzun yaklaşık %50'sine ulaştırdık. Hedefimiz 2053 yılına kadar hızlı tren hizmeti alan il sayımızı 52'ye çıkartmak ve nüfusumuzun büyük bir çoğunluğuna ulaştırmaktır. Yüksek hızlı trenle 2009 yılından bu yana yaklaşık 77,5 milyon yolcu taşıdık. 2023 yılında yüksek hızlı trenlerimizle 12,5 milyon yolcu taşıyarak tarihi bir rekora imza atacağımıza inanıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, Avrupa'nın başlangıç noktası olan Türkiye için Asya, Avrupa ve Orta Doğu'yu birbirine bağlaması açısından bir kuşak, bir yol projesini çok önemli bir fırsat olarak değerlendiriyoruz. Bu projenin orta koridorunun bizim deyimimizle yeni İpek Yolu olması için ülke içinde Doğu, Batı ve Kuzey-Güney ekseninde eksik ulaşım bağlantılarını tamamlayarak projeleri bir bir hayata geçiriyoruz. Son 20 yıl içerisinde inşa ettiğimiz Marmaray, Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattımız, orta koridorun altın halkası olarak kıtalar arasında kesintisiz demiryolu taşımacılığına imkan sağlıyor. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattından bugüne kadar yaklaşık 1,5 milyon ton yük taşındı. Bu hat ile Türkiye'den batıda başta Bulgaristan, Macaristan, Almanya, Avusturya, Polonya, Romanya, Çekya, Slovakya, Sırbistan ve Fransa olmak üzere Avrupa'da birçok noktaya, Doğuda İran, Afganistan ve Pakistan'a, kuzeyde ise Rusya'ya, Orta Asya'da Gürcistan, Azerbaycan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan ve Çin'e karşılıklı yük trenleri işletiyoruz. Orta koridor hattı üzerinde Marmaray ve Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattımız dünyayı küçülterek ülkemiz transit demiryolu taşımacılığına merkez ülke konumuna gelmiştir. Kıymetli arkadaşlar, demiryollarında yeni destinasyonlarla ulaşım ağımızı ve yük taşımacılığı sektörümüzü daha da güçlendiriyoruz. 2021 yılında Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattındaki yük taşımacılığına Karabağ güzergahını da ekleyerek Turkuaz Ekspresi ile Türkiye-Azerbaycan arasındaki yük taşımacılığının daha da artmasını sağladık. Bunun yanı sıra İran üzerinden Afganistan, Pakistan, Orta Asya ülkeleri ve Çin'e yük taşınabilmesi için ilgili ülkelerle demiryolu idareleriyle yapılan işbirlikleri de sonuçlarını bir bir vermektedir. Ayrıca İran ile Türkiye, İran üzerinden Afganistan, Pakistan ve Türk Cumhuriyetlerine taşımalar da giderek artıyor. Türkiye ile İran arasındaki taşımalar her geçen gün artarken ilk etapta bu taşımaların 1 milyon tona ulaşmasını hedefliyoruz. Değerli misafirler, dün de Sayın Cumhurbaşkanımız ile birlikte Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in daveti üzerine Nahçıvan'a günübirlik çalışma ziyaretinde bulunduk. Iğdır Nahçıvan doğalgaz boru hattı temel atma törenine katıldık. İkili görüşmeler gerçekleştirdik. Görüşmeler kapsamındaki ana konulardan biri de Zengezur Koridoru'ydu. Zengezur Koridoru sadece Nahçıvan'ın Azerbaycan'la olan ulaşımı açısından değil, 160 milyonluk genç ve dinamik nüfusu ve 1 trilyon doları aşan ekonomik büyüklüğüyle tüm Türk devletlerini ilgilendiren önemli bir projedir.
Türkiye ile Azerbaycan arasında doğrudan demiryolu ve karayolu ulaşımı sağlayacak Zengezur Koridoru bağlantısının hayata geçmesi aslında tüm Türk dünyasını birbirine bağlayacaktır. Özellikle Kafkasya'daki normalleşme için de hayati önem taşımaktadır. Dünkü görüşmelerin ardından bu hattın bir an önce bitirilmesi için çalışmalarımızı da hızlandırdık. Kars-Nahçıvan Demiryolu projesinin imzalarını attık. Zengezur Koridoru ilerleyen zamanlarda Güney Kafkasya'da ekonomik işbirliğinin geliştirilmesi, bu konuda yeni imkanlar sağlanmasını oluşturacaktır. Zengezur Koridoru'nun ilk işlerlik kazanmasıyla beraber Orta Koridor'un demiryolu ve karayolu yük taşıma kapasitesi artacak. Bu da Pekin'den Londra'ya uzanan Doğu-Batı ticaretinin artışına olumlu katkı sağlayacaktır. Orta Koridor'un etkinliğinin artmasıyla hem Azerbaycan ile Hazar Denizi üzerinden geliştirilecek hem de ülkemizin bölgedeki stratejik konumuna önem katacaktır. Kıymetli misafirler, sizlerle demir yollarımız çağın gerektirdiği değişimi yakaladı ve dinamik yapıya kavuştu. Bu vesileyle hizmet yarışında hayatını demir yollarına adayan, köklü hizmet geleneğini günümüze aktaran tüm demiryolcu kardeşlerime teşekkür ediyor. Aramızdan ayrılanlara bu vesileyle rahmet diliyorum. Devlet Demiryollarımızın 167. Kuruluş yıl dönümünü canı gönülden tekrar kutluyor. Bu yılki kutlama etkinliklerinin Cumhuriyetimizin 100. yılına yakışacak şekilde büyük bir coşkuyla geçeceğine inanıyorum. Fotoğraf sergisinde eşsiz fotoğrafların sahibi tüm arkadaşlarımıza, ruhlarımıza işleyen konseriyle Marmaray müzisyenlerimize ve birazdan eşsiz bir resital dinletisi gerçekleştirilecek olan ünlü piyanist ve bestecimiz Tuluyhan Uğurlu'ya ve onların şahsında kutlama etkinliklerimize katılım sağlayan tüm sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Bu vesileyle sizleri tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Sayın Bakanımızı bir süre daha sahnemizde misafir edeceğiz. Günün anlam ve önemine binaen bir hediyemiz olacak. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürümüz Hasan Pezük Beyefendiler arz edecekler. Buyurunuz efendim.
Onu topla içine.